<laughs>
Oğlum hayır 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 oğlum.
Allah işte onu aldı koş. Dur ben atayım. Ocağı mı? Komple yakacağına burayı. <laughs> Bak bak bak. Hacı girgen dalar. Laf dinliyor ama bak. Alaş! Girme oraya. Aferin oğlum, girme oraya. Tamam. Ha, kamerayı mı yiyeceksin? Hareketlere bak. Tamam sen git gez hadi. Sen köpeksin. Koyamadık da gerek yok. Gezse, gezerlerse kalsın dedi ya. Hep buradadılar zaten, hiç gitmediler bir yere. Evet, bugün de koyun gütmemiz devam ederken Seher Allah sağ olsun bize çay demledi. Allah açtır oğlum. Lady yine yanımızda ayrılmıyor. Çayımızı içelim. Şşt, Alaş.
Açtım bir
Alaş bir yandan. Lady bir yandan. Sen git, sen koyunsun. Koyunların yanına git.
Sağ olasın. Bir çay al dedim. O da geliyor yanına çiş yapıyor sonra.
Ay. Ay ay.
E sen de ekmek yedi.
Araç tamam git hadi. Çay içelim kanka.
Abimin gübreleri ekildi geldi bak. Ah kara samur. Ama ne çekilmez derdi. Şey, ö, Övezin dibindeyiz, övezin dibinde. Bizim kapının önündeyiz, çukurda.
Ben traktör alayım gideyim. Baba nereye gidiyorsun? Ne işin var? Devam mı daha?
Taş geliyor peşinden takip ede arabayı.
Geliyor. Lan Allah. Lan Allah.
Bırakıyoruz ya. Ne çıkmaz.
Ben oraya gidene kadar. Evet, yine akşam oldu. Hayvanlar delilendi. Hani geçecek yer yok, aynen eskisi gibi değil ora.
Allah aşkına git dedenin elini öp. Oğlum benim. Güzel oğlum. Traktörleri tanıtalım bugün. John Deere. Deutz var. Bu da Same. Sami markalı traktör.